Kasaptan gelen etlerle beslenen aileyi çok zorlamaya başlamıştı.
Biz uğramayalı buralar bayağı bir değişmiş. Bunları mı yiyorsunuz artık?
Yavrum beslenme rejimimiz ineklerinkiyle aynı oldu. Sabah ot, öğlen ot, akşam gene ot. Akşamları ayrıca tatlı olarak da karpuz kabuğu çıkıyor. Alır mıydın?
<laughs> Yok, ben almayayım.
Suyu hala bardaktan içiyoruz ama umut ediyorum çok yakında mutfağa bir yalak yapılacak.
Abartsaydın Necati.
Yavrum inek rejimiyle beslene beslene midem neredeyse işkembeye dönüyor. Her an geviş getirebilirim.
Abi, sen Brüksel lahanası yer miydin?
Yok, yiyor sayılmam. Yani çiğnemeden yutuyorum. Anca çekiliyor çünkü.
Hayır, eti meti geçtim. Sofrada ekmek bile yok. Bilseydik dışarıda yerdik.
Bence her şey harika. Her zaman böyle beslenmeli.
Ay çok şükür nihayet beni anlayan biri çıktı. Teşekkür ederim Fulya'cığım.
<laughs> Yani. Ben şahsen inceliğimi bu sağlıklı yiyeceklere borçluyum canım.
<laughs> Ben de stresimi şahsen bu sağlıklı yiyeceklere borçluyum çeyrekçim.
Ay hiç bana bakma Gülşen'cim. Sizi diyete sokan ben değilim, babanız. O sizi bu işe dahil etti.
Baba, artık bizi azat etsen diyorum.
Yok, olmaz. Devam. Rejime devam. Cumartesi ben de seni tartacağım.
Babacığım yani bir an önce şu 2 kiloyu verseniz de bizi şu normal düzenimize dönsek diyorum ben.
Siz normale dönün ama babanızı beklemeyin. Onun diyeti ömür boyu sürecek. Ayrıca spora da başlayacaksın hayatım.
Spor mu? Nereden çıktı?
Evet canım, senin her gün belli bir kalori yakman gerekiyor.
Anlaşmamızda böyle bir şey yoktu. Sporu falan karıştırma kurban olayım.
E baba, sırf bunun için koşu bantı almıştın ya.
Ya ben o şey için aldım ya. Ne diyorsunuz siz İngilizce'de? Test drive.
O ne ki?
Denemiş yani. Denemiş.
Evet, denedim ve anladım ki spor katiyen bana göre bir şey değil. Meşakkatli, eziyetli.
Ay neresi eziyetli Necati?
Yavrum bak önce soyunacaksın, sonra eşofmanlarını giyineceksin, koşacaksın, terleyeceksin, soyunacaksın, yıkanacaksın, kurulanacaksın, yeni elbiselerini giyeceksin. Aman insan içe fenalık geliyor ya.
Aman baba iyi ki bırakmışsın zaten. Yani yarım saat yürüyeceğim diye yarım şişe rakı içiyordu ya.
Nasıl yani?
Tanıştırayım. Çilingir spor. <laughs>
Neyse hayatım, seni önce bir tartalım, spor işini sonra konuşuruz.
Yok yok, konuşmayız. 2 kilo veriyorum, eşe bitiyor. Bu kadar. Afiyet.
İyi ki şu zayıflama haplarını almışım.
Aa, ne içtin sen hayatım?
Hiç öyle başım ağrıyordu da ağrı kesici içtim.
Ah, geçmiş olsun.
Sağ ol.
Necati, kilo vermeni o kadar çok istiyorum ki.
Ben de.
Ah, yani cumartesi günü eğer kilo vermiş olursan çok mutlu olacaksın.
Ne kadar çok.
Çok çok.
Kız ben seni yerim.
Ay, önce kilolar.
Yani beni elde etmek için böyle iddialara middialara gerek yok ki. Ben senin kocanım. Emret her zaman emrine amade.
Aa, olmaz.
Yani illa böyle işveli cilveli olacak öyle mi? Peki tamam. Bir avans alayım.
Ay, önce tartıda kilo verdiğini göreceğim. Ondan sonra.
<laughs> Cumartesi uyku yok ha ona göre.
Ay Necati! Necati kalk! Kalk, deprem oldu!
Ne oldu?
Ay! Ay!
Deprem.
Ay deprem oldu. Ay! Ay!
Ya tamam dur sakin ol.
Ay!
Olduysa oldu.
Ay!
Tamam olmuş bitmiş ya.
Ay! Ay sallandık, sallandık, sen hissetmedin mi?
Ya ben bir şey hissetmedim. Sen nereden çıkardın depremi? Yat kalk yat.
Ay ay kalk hadi kalk kalk kalk, sokağa çıkıyoruz kalk.
Ya o deprem olsa ben de hissederdim. Şimdi gece yarısı sokağa niye çıkıyoruz?
Ay ben yatamam, yatamam ya yıkılırsa Necati.
Ya bu kadın sen şimdi gayipten bir sallantı hissettin diye pijamalarla gece yarısı sokağa niye inelim yavrum?
Ay gayipten mi?
Yat bir şey yok. E tabii gayipten depremin merkez üstü gayip.
Ay yok yok, olur mu öyle şey? Ya öncüyse, ya öncüyse kalk kalk Necati kalk.
Ya yok depremin öncüsü falan olmaz.
Ay ay niye olmasın, olur canım.
Ya öncü öncü bir şey yok. Geçen televizyonda hocalar anlatıyordu. Yavrum ya deprem geleceği zaman paldır küldür geliyor, yapacağını yapıyor. Öyle önceden öncü gönderip de çocuğu gönderip akşam müsaitseniz biz size geleceğiz falan diye öncü yok. Zaten gelirse bizi yakalarsa sokağa falan inmeye lüzum yok. Yatakla beraber paldır küldür aşağı iniyoruz zemine. Oradan yürüyerek kalkıp gidiyoruz inşallah.
Ay Necati.
Ha?
Ay kalbim sıkışıyor.
Dur yürü yavrum sakin ol.
Ay şurama bir sancı girdi.
Şaka yaptım kızım.
Ay ay Necati.
Nefes al.
Aa, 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 aa.
Nefes al. Allah! Papatyam! Lütfü! Lütfü! Arabayı hazırlayın oğlum. Dur başına hangisi?
Ay nerede kaldınız? Çok merak ettim. Ne dediler, ne oldu? Nesi varmış?
Yavrum geldik işte acile. Baktılar, bir takım tetkikler yaptılar. Aradılar, taradılar, bir şey bulamadılar.
Aa.
Panik atak olabilirmiş.
Aa, o ne demekmiş?
Yavrum işte böyle bir şeyden korkuyorsun, bir şeye takıyorsun. Endişeye kapılıyorsun, korkuya kapılıyorsun. Yani kalbin sıkışıyor zannediyorsun, kalp krizi geçireceğim zannediyorsun, öleceğim zannediyorsun.
Ay Allah korusun.
Yani deprem oldu, korkmasa mıydım?
Ya öyle bir şey.
Sevgili karıcığım, sen muayene olurken ben televizyonlara baktım. Deprem meprem yok. Öyle bir şey olsa son dakika diye hepsi verirdi.
Ben de hissetmedim.
Ben de hissetmedim.
Ay neyse, size de zahmet oldu. Kusura bakmayın, rahatsız ettim hepinizi gece gece.
Estağfurullah canım, siz iyi olun da.
Olur mu canım, çok geçmiş olsun ya. Ay.
Yani sen ne dersen de Necati, ben bu gece uyuyamam.
Ya olacak şey mi? Sabaha kadar nöbet mi tutacaksın evladım?
Yani aslında apartmanın bahçesine inip beklesek daha iyi olur ama bilemiyorum.
Of, bu kadar mı çok korkuyorsun depremde?
Aman aman, adını bile duymak istemiyorum aman.
Peki bu panik atak mıdır? Nedir o? Nasıl bir şey bu? Daha önce de oldu muydu?
Birkaç kere oldu.
Ha? Gene depremle mi ilgiliydi?
Ay, bu ev sağlam mı Necati?
Kurban olayım sağlam yavrum, koca betonarme bina, bir şey olmaz, gel yat Allah aşkına ya.
Yok Necati, ben yatmam. Şurada oturup bekleyeceğim.
Allah Allah yahu papatyam, sabaha kadar bile kokuma kuşu gibi orada oturup bekleyeceksin mi?
İyi geceler.
Olacak şey değil ya. Allahümme salli ala, deprem oluyor galiba. <laughs> Ay yok şaka yaptım kız. Dur korkma hemen. Aa, panik atağın üstüne üstüne gittim ki yani belki alışırsın diye yavrum. Tüh, sen. O kadar da zayıflama ilacı alıyorum. Yarım kilo bile vermemişim.
Aa, tartılıyor muydu?
Yok öylesine bir baktıydım.
Kilo vermiş misin?
Sürem dolmadan söyleme.
Yoksa vermemiş misin? Ah, inşallah vermişsindir, yoksa çok önemli bir şey kaçıracaksın.
Yapma ya. Ne gibi?
Onu da sen tahmin et.
Benim kilo vermem lazım. Benim kilo vermem lazım.
Evet, çorbaları da getiriyorum. Ayşen Hanım, sizin çorbanızı getiriyorum.
Yalnız bir dakika, bir dakika, çorba soğuk değil de kaşık yok.
Hayır, yeni
Bana bak Gülşen. Bundan sonra kredi kartıyla alışveriş yapmak yasak.
Peki bir şey lazım olunca ne olacak?
Nakit. Nakit alışveriş yapacağız hayatım.
İyi tamam, nakit bırakırsan nakit alışveriş yaparız hayatım. Mesela yarın 3 damacana su almam lazım. 15 lira bırakırsan sevinirim.
Oh! Allah'ın suyuna o kadar para verilir mi ya? Hem biz niye çeşmeden su içmiyoruz hayatım?
Hayatım bir kere çeşmeden akan su acı, çocukları içemiyor. Bir de cici annen de sevmiyor.
İyi tamam, kartla al.
Az önce kartla alışveriş yapma demiyor muydun Lütfü?
Şimdi de al diyorum.
Ay bir şeysin.
Hadi baba, depremle ilgili çalışma yapmamız lazım.
Yok yok, siz annenizle çalışın. Ben zaten bugün yeterince sarsıldım.
Hadi abla çıkar dosyayı, yoksa bu ödevin biteceği yok.
Hadi Lütfücüğüm çocuklara yardım et. Bu önemli bir konu çünkü.
Ömrümü yediniz, ömrümü.
Hazırlanmazsan deprem senin ömrünü yiyecek Lütfü.
Heh, dedem de geldi. Gel dede, depreme hazırlanıyoruz.
Merhaba kuzularım. Depreme mi hazırlanıyorsunuz?
Evet dede, bu hafta deprem haftası.
Heh, siz de işte dedenizle çalışırsınız.
Hayır baba, sensiz olmaz. Depremde sana düşen bir sürü görev var.
Neymiş o?
Mesela...
Ah hoş geldin hayatım.
Hoş gördük canım, hoş gördük.
Heh.
Allah.
Gel canım.
Baba, ilk önce senin elektrik sigortalarıyla doğalgaz vanalarını kapatman gerekiyor.
Tamam.
Peki nerede?
Ne nerede?
Vana. Bana.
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 Şeyde.
Nerede Lütfü?
Şeyde hayatım, geçen hatta geçen şu o...
Niye vanaları kapatıyorlar?
Vanaları kapatıyorlar. Çünkü tatile gidiyorlar ya, ondan vanaları kapatıyorlar.
Biz de gidiyor muyuz?
Biz de gidiyor muyuz? Yok, biz gitmiyoruz.
Öyleyse niye kapatıyorlar vanaları?
Ha, öyleyse niye kapatıyorlar? Çünkü onlar biz de gideceğiz zannediyorlar, ondan kapatıyorlar.
Ha, nereye gidiyorlar?
Köye.
Ha, Gülşen'in annesinin köyüne.
Ha, Gülşen'in annesinin köyüne gidiyorlar. Hadi biz de mutfağa gidelim de sen bana yiyecek bir şey hazırla.
Tamam hayatım gel.
Baba nerede?
Tamam şeyde işte dedim ya ben hani o...
Hadi baba kalk, vanalara bakalım. Bak baba, daha vana nerede onun yerini bilmiyorsun.
Mutfakta galiba. Gidin bir mutfağa bakın.
Hadi baba ya.
Zannediyorum oradaydı galiba.
Yemek hazır mı Feride Hanım?
Birazdan hazır olur hayatım.
Baba, doğalgaz vanasının kombinin orada olması lazım.
Evladım yok vana filan burada. Benim bildiğim vanayla filan uğraşılmaz, hemen kaçılır.
Kaçmak lazım, evet. Kaçmak lazım, gitmek lazım. Bu İstanbul'un havası, trafiği insanı boğuyor. Gitmek lazım, öyle değil mi Feride Hanım?
Ay, bence de.
Hadi baba bul şu vanayı.
Buyurun.
Sen benim yemeğimi salona hazırla karıcığım. Orada ye.
Peki.
Hadi canım.
Baba, sakın kaçayım falan deme. Kaçmak çok tehlikeli. Hele hele merdivenleri sakın kullanma.
Aşağı nasıl ineceğiz?
10-15 saniye içinde inemiyorsak hiç kaçmamak gerekiyormuş. Biz ikinci kattayız, yani kaçamayız. Evet baba, sakın balkondan falan atlama ha. Çoğu insan bu yüzden sakatlanıyormuş.
Merak etme, merak etme, atlamam.
Sağ ol canım.
Vanayı bulduk anne.
Ne yapayım size?
Şimdi size sarsıntıda neler yapmamız gerektiğini anlatacağım.
Ne sarsıntısı?
Köye gidiyorlar ya. Köy yolu da bozuk tabii. Hani otobüste sarsıntı olursa acaba midem bulanır mı? Onu anlatacaklarmış. Hadi biz de mutfağa gidelim.
Ama burada yiyeceğini söylemiştin hayatım.
Söylemiştim de. Çocuklar şimdi burada ders çalışıyorlar. Baksana şeyler bile kalmış orada ödevleri. Hadi gel canım.
Baba, bizim yaşam üçgeni bulmamız lazım.
Yaşam üçgeni ne evladım?
Okuyorum. Depremden önce kendinize bir yaşam üçgeni alanı yaratın. Masa, yatak altı gibi yerlerin yerine ağırlık merkezi yere yakın çelik dolaplar, para kasaları, çamaşır ve bulaşık makinesi gibi nesnelerin yanına yatın ve cenin pozisyonu alın.
Aa, cinin pozisyonu ne?
Sen cenin pozisyonu bilmiyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Böyle böyle kıvrılıyorsun, böyle cenin pozisyonu oluyor işte.
Hadi baba, biz de bir yaşam üçgeni bulalım.
Hayırlısı. Hadi bakalım.
Mutfaktaki bulaşık makinesi, buzdolabı gibi eşyalar deprem sırasında iyi bir yaşam üçgeni alanı yaratırlar.
Hadi gelin bakalım. Hadi baba. Hadi hadi.
Ömrümü yediniz, ömrümü, ömrümü.
Gene geldiler.
Ya bir de yaşam üçgeni çıktı başıma.
<laughs> Geometri çalışıyorlar da. Yani üçgen üçgen öyle koni moni. Evladım içeride çalışsanıza dersinizi.
Evet, ben de onu diyorum baba. En güzel yer o içerideki büyük masanın altı. Yani biz öyle biliyoruz.
Yanlış biliyorsun baba. Burada diyor ki masa çelik değilse asla masanın altına girmeyiniz.
Evet, altına girilmez. Tabii yani şimdi altında niye çalışıyorsun değil mi? Üstü varken.
Olur mu dede? Burada hiç masanın üstüne çıkın falan demiyor.
Dede, hem biz dansöz müyüz masanın üstüne çıkacağız?
<laughs> Baba bak şuraya kıvrılacaksın.
Aa, niye kıvrılıyor oraya?
Niye kuruluyor? Köyde odada sofada yeterli yatak yok. Mutfakta yer yatağında yatıyorlar da şuraya kıvrılırız diyor.
Ay hadi sen çorbanı iç, soğudu.
Yok ben doydum.
Ama daha hiçbir şey yemedin hayatım.
Yok ben öyle rejimdeyken yemem biliyorsun. Gel biz gidelim dizimizi seyredelim. Belgesel var. Hadi gel.
Hadi Lütfü, kıvrıl da görsün çocuklar nasıl oluyormuş bu iş.
Ne yani, ben şimdi yere mi kıvrılacağım?
Hayır, ayakta bekle, tavan tepene insin.
Ya hadi baba.
Ben hayatta yere mere yatmam.
Ben göstereyim mi anne?
Göster canım.
Çekil baba. Bak böyle dolabın yanına yatıyorsun. Bak sonra ayaklarını çekiyorsun. Kafanı böyle ellerine kapatıyorsun. İşte pozisyon böyle oluyor anneciğim.
Gördün mü? Cenin pozisyonu böyle oluyormuş Lütfücüğüm.
Necati, diyet yapmak demek hiçbir şey yememek demek değildir. Sadece gerekli olan gıdaları almak demektir.
Tamam işte bu akşam bana bir şey gerekmiyor.
Necati, ay sen yoksa dışarıda yemek mi yiyorsun? Ay yani senin aç olman lazımdı. Hiçbir şey yemedin hayatım.
Yavrum sen de bir diyet yap diyorsun. Bir de gene ye diyorsun. Ben de ne yapacağımı şaşırdım.
Tamam, burası benim yerim anne.
Tamam bak ben de burada dururum böyle. Öyle yere mere yatamam ha. Hem buzdolabı benden uzun bak. Beni de korur.
Saçmalama Lütfü. Senin yere yatman şart.
Ya niye şart ya? Hem yer soğuktur. Midem hassas hayatım biliyorsun. Yani üşütüp sonra motoru bozamam.
Lütfü. Ya deprem olacak. Yani yer yerinden oynayacak. Sen mideni mi düşünüyorsun?
Ben ne düşünüyorum biliyor musun?
Ne düşünüyorsun?
Kredi kartı ekstresini canım.
Daha bitmedi baba.
Burada yer kalmadı anne. Bizim de kendimize bir yaşam üçgeni bulmamız lazım. Dedemle Feride teyzeye de bulacağız. Yani bütün aile için plan yapacağız.
Allah gene geliyorlar. Evladım siz bir durduğunuz yerde duramaz mısınız 2 dakika? Bak şurada bir baş başa kalamadık ya karı koca.
Dede, sizin için de bir yer bulmamız gerekiyor.
Yok yok. Feride Hanım'ın yaşam üçgeni için öyle buzdolabına, gardıroba, sandığa ihtiyaç yok. Babamın yanında durur, babam onu korur.
Sen şimdi babana gardırop mı diyorsun?
Yok baba, olur mu? Yani ben şey diyorum hani üçgen diyorum. Yani üçgen gibi vücudun var diyorum. Şey yani diyorum.
Necati ne?
Yavrum kalk gidelim biz yatak odamıza. Bunlar üçgeniyle beşgeniyle uğraşacak halimiz yok bizim. Gel canım gel. Gel. Üçgen değil mi? Ben sana göstereceğim üçgen.
Ay, sinir oluyorum şu sandığa, sinir.
Günaydın papatyam.
Necati, ben bu sandığı gönderiyorum.
Nereye gönderiyorsun?
Ay sinir oluyorum şu sandığa. Yani içindekileri de göstermiyorsun, kömürlüğe yollayacağım.
Ha bırak Allah aşkına dursun durduğu yerde, zaten canım sıkılıyor.
Neyin var senin?
Ya gece kötü kötü rüyalar görüyorum papatyam ya.
Hayırdır inşallah.
Hayra karşı gel. Geçen gece kendi cenazeme gittim.
Yapma Necati, insan kendi cenazesine gider mi?
Ya rüyada gider.
Tövbe tövbe.
Vallahi Zülcelal Hazretleri bizim arkadaşları yokluyor birer birer. Yakında bize de bir çağrı gelebilir.
Ay Allah korusun Necati.
Cümleyi.
Ay, sahi Nurettin Bey nasıl?
Sorma, kötü. Ameliyat olması lazımmış. Fakat pahalı bir ameliyat. Ailede de para yok. Kara kara düşünüyorlar.
Sende yok muydu borç verseydin?
Yok ama evlerden birini satarsam olur.
Ev satacaksın yani.
Verdim komisyoncuya dedim, söyledim şunu satalım dedim. O da diyor ki piyasa çok durgun diyor. Çok zor satılır, kolay satılmaz diyor.
Yani satacak mısın evi?
E satacağım yavrum, düşünsene papatyam. O hastanede ben de olabilirdim adamın yerinde. Yani ameliyat olması lazım, para yok. Yani senin derdinin dermanı şurada duruyor. Paran olmadığı için onu sana vermiyorlar. Allah kimseye düşürmesin ya.
Çok acı bir olay, çok. Neyse üzme kendini. Bulunur bir çaresi.
Yok yok, bugünlerde halletmem lazım. Karısıyla konuştum. Yeniden fenalaşmış. Ya yani adam her an gidebilir.
Baba, bugün sana çok önemli bir görev var.
Neymiş o görev?
Bu listedekileri alman lazım.
Bisküvi, konserve, kurutulmuş meyve, meyve suları. Bunlar ne için?
Deprem çantası hazırlayacağız.
Heh, bir çantamız eksikti canım.
Öyle deme lütfen. Önemli şeyler bunlar. Daha geçen gün televizyonda söylüyorlardı.
6 tane düdük. Niye 6 tane düdük?
Evde 6 kişiyiz baba. Kişi başına bir düdük düşüyor.
Evet baba, biri bizi aradığında haber vermek için.
Gene bir deprem konuşuluyor.
Deprem çantası hazırlamak istiyoruz. Babam zorla çıkartıyor dedi.
Lütfü çocuklara zorluk çıkarma. Çocuklar ne diyorsa yap. Onlar mühim şeyler.
El feneri ve yedek piller. Bunlar da mı 6 tane?
Evet baba, her çantaya birer tane. Elektrikler kesileceği için çok önemli.
Aa, en önemlisi de su. Herkese 10 litre su baba.
Bana biraz fazla alın, ben çok su içerim.
Oh! 60 litre suyu hangi çantaya sığdıracağım ben?
Oğlum hepsi bir çantaya değil. Herkese bir çanta.
10 litre de çok. Yok, istersen ben bavul alayım. Deprem bavulu.
Vallahi orasını bilmem. Ben daha kek yapacağım, çörek yapacağım, börek yapacağım, kurabiye yapacağım. Onlara da yer ayırmak lazım.
Olur mu anne? Pikniğe mi gidiyoruz?
Mendil, tuvalet kağıdı ve temizlik malzemesi. Oho, bunlar dünya para tutar ya.
Daha bitmedi baba. Çorap, eldiven, ayakkabı, iç çamaşırı ve kazak.
<laughs> Hadi canım, sizde olur mu öyle şey ya? Biz böyle tatile giderken bile bu kadar eşya almıyoruz yanımıza.
Olmaz Lütfü, olmaz. Bunların hepsini al yavrum. Bunların hepsi alınacak. Çocukların söylediği şeyler mühim. Aslında bunları herkesin bilmesi ve öğrenmesi lazım.
Evet baba, şimdiden bir buluşma yeri düşünmemiz gerekiyor.
O niye o?
Depremde hepimiz farklı yerdeysek sonradan bir daha birbirimizi bulmak için.
Aferin oğlum. Bak ne kadar önemli. Bunların hepsini al Lütfü. Sonra gelip benim çöreğimi yeme, suyumu içme. Çocuklar size de bir şey söyleyeceğim. Feride Hanım'la ilgili.
Konuyu değiştirme dedi.
Konuyla ilgili yavrum. Feride Hanım ve deprem.
Bak baba, tatbikat da yapmamız gerekiyor.
Ne tatbikatı?
Ne tatbikatı olacak?
Debel gibi debellinim sabahlara, oğlum yavrum yeverem ben bellim kabazlara, oğlum yavrum yeverem ben bellim kabazlara, oğlum yavrum kabazlar yemevi yefelerken, oğlum yavrum kabazlar yemevi yefelerken, oğlum yavrum biz ki debellim kımızlara, oğlum yavrum biz gibi debellim kımızlara, oğlum yavrum.
Rüzgar gibi esti geçti yıllar. Ömür.